Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Yeşilçam filmleri nerede çekildi videolarımıza devam ediyoruz. Dünyamızda ve ülkemizde var olan koronavirüs salgını sebebiyle insan topluluklarından uzak durmaya çalışıyorum. Bu sebeple videolarımıza bir süredir ara vermiştik. Ancak ısrarlarınıza fazla dayanamadım ve video çekmeye karar verdim. Belki bu salgın yüzünden uzun bir süre nerede çekildi videoları yapamayacağız. Bu yüzden farklı içeriklerde de videolar çekmeye karar verdim. Bu vesileyle bu salgında hayatını kaybetmiş olanlara Allah'tan rahmet, hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Ülkemizde ve dünyamızda bu salgının bir an önce sona ermesini diliyorum. Kalabalık yerlerden biraz daha uzak yerlerde çekimleri yapılmış olan bir filmin çekim yerlerini göstermeye çalışacağım. Bu videomuzda büyük usta Cüneyt Arkın ve Gülşen Bubikoğlu'nun başrollerini paylaştığı Canikom filminin çekildiği yerleri göreceğiz. Çekimi tamamlayıp bir an önce eve gitmek istiyorum. Bu sebeple bu videomuzda bazı detaylara girmeyeceğim. Hemen videomuza geçelim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Erler Film yapımı ve yapımcısı Türker İnanoğlu olan Canikom filminin yönetmeni Orhan Aksoy'dur. Senaryosu Fuat Özlüer ve Erdoğan Tünaş'a aittir. Filmde Cüneyt Arkın, Gülşen Bubikoğlu, Ali Şen, Hülya Yiğitalp, Sami Hazinses, Mürüvvet Sim, Nubar Terziyan ve Şemsi İnkaya gibi birçok usta isim yer almıştır. Film çekildiğinde Cüneyt Arkın kırk iki, Gülşen Bubikoğlu ise yirmi beş yaşındaymış. İlk durağımız Beşiktaş'a bağlı Bebek Sahili. Filmde fotoğraf modelliği yapan Gülşen Bubikoğlu yani Bahar'ı filmin introsunda burada fotoğraflarının çekildiğini görüyoruz. O sırada arkada gördüğümüz yapıların bir kısmı halen yerinde duruyor.
Bahar'ın fotoğraflarını çeken Acar karakterinde yer alan Şemsi İnkaya'yı işte bu açıdan görürüz. O sırada arkada Mısır Konsolosluğunu görüyoruz. Yine bu denizin açıklarında Fikret karakterinde yer alan Cüneyt Arkın'ı görürüz. O sırada arkada Rumeli Hisarı Kalesi'ni görürüz. Tabi şu anda bulunduğumuz noktadan kale gözükmüyor. Arkada gördüğümüz yapılar işte karşıdaki yapılardır. Bu sefer Sarıyer'e bağlı Tarabya'dayız. Fikret'le Bahar'ın sık sık telefon hatlarının karışması sonucunda sürekli birbirlerine hakaret ederler. Bu durumun farkına varan Fikret, Bahar'a kendisini İzzet olarak tanıtır ve Bahar'a Fikret'in seni bekliyor diyerek buraya gönderir.
Orada denizden gelen sevgilisini bekleyen bir aşık bulacaksınız.
Fikret Bahar'ı işte burada bekler. Bahar işte bu yönden Fikret'e doğru koşa koşa gelir. O sırada işte şu arkamda görmüş olduğunuz yapıyı görürüz. Bahar'la Fikret birbirlerine ağır çekim eşliğinde koşarlar. Ve işte tam burada klasikleşen buluşma sahnesi çekilir. Birbirlerine sarılıp dönmeye başlarlar. O sırada arkada Tarabya Oteli'ni görürüz.
Bu arada filmde İstanbul'daki otel sahneleri Tarabya Otel'de çekilmiştir. Yani Bahar'ın elinde silahla Fikret'i ve nişanlısı Serap'ı takip ettiği oteldir. Otele girip içerisini göstermek isterdim. Ancak virüs salgınından dolayı gitmedim. Belki başka bir videoda gösterebilirim. Buradan sizlere göstereceklerim bu kadar. Şimdi de farklı bir mekana doğru yol alalım. İstanbul'un bir ucu olan Şile'deyiz. Filmin birçok sahnesi burada çekilmiştir. Bulunduğumuz nokta Şile Üsküdar Caddesi. Erler filmin minibüsünü işte bu caddede görürüz. O sırada arkada gördüğümüz bina yıkılarak yerine yenisi yapılmış. Minibüsün içerisinde yapılan çekimlerde Şile Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi binasını kısmen olarak görmekteyiz. Acar'ın Bahar ve arkadaşlarının fotoğraflarını çektiği yerlerden birisi de burasıdır. İşte o sahnelerde arkada yine Şile Kalesi'ni ve bu kayalıkları görürüz. Bahar ve arkadaşları burada fotoğraf çekimine devam ederlerken Fikret de işte bu taraftan onların yanına doğru gelir.
Dikkat edin çocuklar, harika bir poz yakaladım.
Dikkat edin çocuklar, harika bir poz yakaladım.
Acar'ın arka planda deniz ve orman manzarası açısı kızların fotoğrafını çektiği yer işte burasıdır. Yine Acar'ı fotoğraf çekerken bu açıdan görürüz. O sırada arkada Şile Kalesi'ni görürüz.
Allah kahretsin! O el sallamak nereden çıktı?
Acar, Bahar'ın ve arkadaşlarının fotoğraflarını çekerken o sırada Fikret gelir. O sahne sırasında arka planda Şile'yi görürüz. Şile plajdayız. Acar, Bahar ve arkadaşlarının fotoğraflarını çektiği yer işte burasıdır. Bir zamanlar burası kumsalmış. Ancak şu an o kumsaldan eser kalmamış. Kumsal biraz daha iç tarafa taşınmış.
Üf be, hava da kapalı. Reflektör tutacak birisi lazım.
Acar kızların fotoğraflarını çekerken o sırada Fikret buradan geçer. O sahnede arkada görmüş olduğumuz yapı da bu yapıdır. Canikom filminin çekim yerlerinden sizlere göstereceklerim bu kadar. Bugün bana eşlik eden babama ve kardeşim Onur'a çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.